Arkadaşlar selamlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Siz bu videoyu izlerken büyük ihtimalle ben evlenmiş olacağım. O yüzden şimdiden hayırlı olsun dileklerinize teşekkür ediyorum. Evli arkadaşlar şunu söyledi bana. Bahadır, senin bizden çok mutlu olmaya hakkın yok dediler. Baya komik bir espri, neyse. E, fazla uzatmayalım, oyunumuza hemen geri dönelim abi. Ne yaptık? yedi metre setimiz var, itemlerimiz var, yirmi M'de paramız var şu an. Ee, önceki bölümde güzel P K'lar izlediniz. Bundan sonraki bölümlerde P K izlemek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Net bir şekilde yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çok fazla ka-, e, farm atamayacağım bu aralar, bu bir ay boyunca. Çünkü bildiğiniz gibi evlenmiş olacağım ve, e, evi, evle uğraşacağız, hanımla uğraşacağız. Birazcık boş zaman bulamayabiliriz kendimize. Neyse, fazla uzatmayalım, bakalım bu bölümümüzde ufaktan başlasın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlerle birlikte başladık üniversite birde. beş sene geçti. Şu an evleniyorum abi. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Duygusala bağlamaya gerek yok. Devam.
Bayan Hanife Kocaer, hiç kimsenin tesiri ve baskısı altında kalmadan Bay Bahadır Akman ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bay Bahadır Akman, siz de hiç kimsenin tesiri ve baskısı altında kalmadan Bayan Hanife Kocaer ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, sizler de şahitlik eder misiniz? Ben de Medeni Kanun'un yüz kırk ikinci maddesine istinaden belediye başkanımız ve yasaların bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyor, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Gördüğünüz gibi şu an dokuz chitin set ve dokuz helenit var üstümüzde. E, Marlboro Pazar kardeşimiz sağ olsun bize ödünç verdi. Draki'yi deneyeceğiz. Draki'de iyi değilim, başarılı değilim. Çok hızlı bir derece beklemeyin benden. Bakalım yapabildiğimizin maksimumunu yapacağız. Birincimiz Forgotten Hopes olmuş. altı yirmi altı yapmış. Bizim Hoi de altı elli üç. Benden büyük performans beklemeyin abi. Char'ın A P'sine bakalım birlikte. S C basıp öyle gireceğim. Şöyle bunu bastım. Bir de Dex S C basacağım. Kaç oldu A P? iki bin sekiz yüz altmış dört A P'miz oldu. Bakalım ne kadar hızlı yapabileceğiz. otuzuncu sıraya gelmişiz. Yani bizim maksimumumuz bu arkadaşlar. Ee, bunun çok ince detayları, püf noktaları vardır büyük ihtimalle. Yani bossları belirli yerlerden vuruyorlar, bugluyorlar falan. Ben bu şekilde oynayabiliyorum. Bir saat ağaçlarda farm attık. Siz zaten bu farmın videosunu izlediniz abi. iki tane buz, on beş tane armor scroll, yedi tane weapon scroll aldım. Bunları buraya ayırıp devam ediyorum. J R'lere giremiyorum dört on iki çalıştığım için. Bir hafta daha J R'lere giremeyeceğiz. J R'ler geldiği zaman güzel güzel çok çok para kasmaya devam edeceğiz. Şimdi bakalım başka bir slot bakacağım. Bir farma devam edelim.
Evet, şimdi trollde farmlıyoruz. Bu Just for Rookie mi? Aynen. Buna devam. Ee, on bir tane T S'miz var. Bir tane shell'imiz var. Bakalım güzel droplar bizi beklesin. Şöyle bir yirmi otuz tane kassak ya da on M'i vursak çok güzel olur abi. Hadi bakalım, bize bol şans. Shell atarsa onu da kırdırırız, bir de dekordan kıtlarız. Mis çiçek. üç silahımızın da R P R'si geldi. T S sayımız yirmi oldu. Shell sadece bir tane attı şu an. Devam edeceğiz kasmaya. Twitch'te yayındayız. Muhabbet eşliğinde kasıyoruz. Ben keyif alıyorum. Sizler de keyif almaya devam edin madem. Şimdi üçü bir daha R P R oldu. T S sayımız otuz beş oldu. iki tane oldu shell'imiz. Bunu şimdi gideceğim R P R yapıp geleceğim. Şunu da koyalım burada birikmesin, otuz altı olsun. R P R yapıp gelelim, kasmaya devam edelim abi. İyi kasıyoruz bu arada ya. Tanesi iki yüz K'dan. Yani yedi M iki yüz K, yedi M yüz K iyi para. Arkadaşlar çift slot güzelce kasıyorum. Gelen olursa kesiyorum burada çift slot kasmak için. Ee, kestiğim arkadaşlar kusura bakmasın. Yoruldum çünkü çıkacağım şimdi. Ee, kırk dokuz tane T S var. Üçüncü silahımızın da R P R'si gelecek şimdi. iki tane Iron Crossbow yedi. Bir tane daha Iron Bow var, sekizimiz var bildiğiniz gibi. elli tane T S oldu. on M daha ekleyeceğiz paramıza. Kaç olacak? otuz, otuz M olacak. Şunları satsan kırk elli falan olur. Çerimiz çöpümüz olsa bankada satacak. Yine bir yetmiş seksen M paramız var gibi arkadaşlar. Ee, Lego bir dedik ama Lego bir çok iddialı ya. dört buçuk G B çok. Ben bir şeye falan bakayım. Bir Favorin ikidir ya da Emir Ring üç artı üç falan. Onların bir dex'ine, fiyatlarına falan bakayım Maradon'da. Onları da koyabiliriz. Bakalım ya. Bir de sizlere bir sorun var. Sizce G B fiyatları ne olur? Siz bana soruyorsunuz ama sizlerin yorumunu da merak ediyorum. G B fiyatları ne, ne olur sizce? Yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Troll farmımız da bu kadar da olsun diyelim. Ben şimdi bunu salarım. Bu yanacak zaten şimdi bu silah. Sonra bırakırım burayı. Ee, shell'leri kırdırırım. Drop atmazsa hiç göstermem bile. Sirius üçe inerim belki. Pazara kurarım ya da belki kapatırım yatarım. Keyifli seyirler diyelim sizlere. Şimdi çift slot Treant'a geldim. Ben burada farm atacağım. Ee, hedefimiz yüzük falan da ama ben şunu düşünüyorum. Şu Judy'yi ikileyelim. Bayağı başarılı olur. Bunun için bize de bir G B, iki G B falan para lazım. Bu bölümün sonunda bir tane daha artı bir Judy alacağız. Sonraki bölümde de bir Judy daha alıp artık Judy'mizi artık yapıp kilitleyip ebediyete uğurlarız arkadaşlar. Yüzüklere sonra geçeriz. Çünkü yüzükler aşırı pahalı olacak bizim için. Şimdi ben artık bir de yeni eve geçtiğim için gayet düzenli bir şekilde oyun oynayabileceğim. Yani düzenli bir şekilde video çekebileceğim sizlere. Şey düşünmeyin sakın mesela artık evlendin oyuna giremezsin diye. Ee, izleyen arkadaşların şunun farkında olmasını istiyorum. Sonuçta bu benim için bir meslek arkadaşlar. Ek bir gelir. Hatta sizlere şunu söyleyebilirim. Twitch yayınlarıdır, YouTube videolarıdır, sponsorlardır. Benim zaten şu an sivildeki işimden daha çok gelir sağlıyor bana. Ama daha çok vaktimi alıyor.
Bakalım nasıl olur? Ben farm'a devam edeyim. Bir tane M S aldık. Bir tane sevabına bir penis verdi. Onun dışında bir sürü de M S'miz var zaten gireceğimiz. E bu M S'lere bu bölümde ya da sonraki bölümde gireriz. Bankadaki ıvırımız zıvırımız, işte üstümüzdeki ıvırımız zıvırımızla birlikte elli M'den fazla paramız var. Belki altmış M olmuştur. Sadece kırk M kasmamız gerekiyor. Önümüzdeki haftada sabah vardiyasında çalışırsam J R'lerle birlikte iki günde rahat bir şekilde hallederiz. Fazla uzatmayalım. Farm'a devam. Abilere selam. Maalesef slota çok fena bir K S geldi. beş Weapon Scroll'da kaldık ama iki tane M S aldık. Ben şu M S'lere yavaş yavaş gireyim arkadaşlar. Çöpleri de satalım. Bakalım M S'lerden yüzümüz gülecek mi? Drop olduğu zaman gösteririm. X P'ini alacağım bütün M S'lerin. Devam ki. Şimdi arkadaşlar beş altı tane M S girdim. Kaç tane girdim bilmiyorum. Drop alamadık. iki üç tane Draki'mize girdik. Oradan da drop alamadık. Sadece bir tane çitinim var. S T R basılı. Şimdi bu çitini de upgrade yapacağım ben. Ee, bu S T R basılı çitinleri basıyoruz. Yapacak bir şey yok buna. Eksiye doğru farmlamaya devam bugün. Bugün kötüydü droplarımız. Yapacak bir şeyimiz yok. Bakalım çitin bizi güldürecek mi? Ya da nereye kadar güldürecek? Şöyle artı üç oldu. Artı dört oldu. Artı beşe yandı maalesef. Yapacak bir şey yok. Başka zaman artık diyelim. Ben şimdi işe gideyim. İşten gelince görüşürüz. Selamlar. Şimdi, e, geldim eve ben. Uzun bir farm attık ağaçlarda ama droplar kötü arkadaşlar şu anlık. Daha iyisi inşallah olur. dokuz tane Weapon Scroll, beş tane de Armor Scroll aldık. iki tane, e, R P R'si gelen silahımız oldu, Iron Crossbow'larımız. Onların R P R'sini yapacağız. bir M falan da, e, şeye gitti. R P potta gitti. Şuradan şunları atıp şunları bir satalım bakalım ne kadar para getirecek. Şurası kafadan bir üç M getirir diye düşünüyorum ben. Göreceğiz bakalım getirecek mi getirmeyecek mi. Çok rahat getirir bu arada. üç M getirmezse çarı satarım şu an. Lan getirmezse var ya kafayı yersin. Eyvah sekiz yüz on beş K. Kaç yaptı? bir M. Şöyle devam ediyoruz. Heyecan dorukta. Bu ne oğlum? on seksen next trap. Ama ben bu next trap'ı görmedim ya şu an. Yani kanka katlaman lazım. Taklaya gelmek üzereyim. bir M daha geldi. iki oldu. iki M iki yüz K oldu. Şunları da satalım. Satacak bir şey var mı burada? Yok. Şunları da koyalım. Tamam, iki M yedi yüz K yaptı. üç M getirmedi. Ne zaman satacağımızı söylemediğimiz için sıkıntı yok. Devam edelim. Şimdi farmımızı bitirdik. Ee, bir farm attık. Treant slotunu bir saat boyunca videosunu çektim. Onu YouTube'da izleyeceksiniz zaten. Ya izlediniz ya da bundan sonraki videoların birini izleyeceksiniz. Tam emin değilim. Şöyle şunları koyayım. Bir tane Holy Water bağışımız geldi. Bunun ne olduğunu bilenler yorumlarda belirtsinler.
Yeni başlayanlar bilmez de herkes bilir zaten ne olduğunu. Fazla uzatmayalım, bir sürü drop'umuz oldu. Bunlar nasıl birikti lan böyle üst üste? Bunları yine burada biriktirmeye devam edeceğiz. Bir ara pazar kuracağım. Bayağı bir paramız oldu. Yani yetmiş M seksen M belki olmuştur ıvırımız zıvırımız her şeyimizle. Devam edelim bakalım. Ben bu uyuyayım uyanayım geleyim yanınıza tekrar. Tekrar C Z'ye geldik. Yine bir ağaç farmı attık. on iki tane daha kastık. Buraya ayırıyorum. elli dört oldu. Şöyle çöplerimizi de satalım. Bugün cumartesi C Z yanıyor abi. Her yerde P K var. Güzel farm atamıyoruz. Bu bölümde de amma ağaç farm attık ama yapacak bir şey yok. Yapacağımız şey sınırlı arkadaşlar. Direkt J R, C Z farm. Bu şekilde geliştiriyoruz çarı. Farklı olarak bir yan çar açıp Ardream deneyebiliriz. Onun dışında farklı bir şey olmaz. Neyse ben farm'a devam edeyim. Size de selam verin. Auf'a geldik. Öylesine farm atıyoruz. Bir tane fragment aldık. Bir tık kasmaya deneyeceğim bakalım burada ya. Ölene kadar. Şu drop benim bir saatlik farmım şu an. Çünkü R P L paramı çıkaracak. Çıktık C Z'den Drake'ye girdik. İlk Drake hakkımızın başlarında bir tane Weapon Breaker aldık. Şimdi direkt sonuca göstereceğim size. Bir de şöyle bir şey var. Şu an bizim yirmi altı tane badge'imiz var. dört tane daha badge çıkarttığımız zaman bir tane Superior Drake Box'ımız olacak. Umarım dört tane çıkartırız. üç tane Drake'e girdik. İlk ikisinden iki Weapon Breaker bir tane badge aldık. Üçüncüsünden ne drop aldığımızı bilmiyorum. Hiçbir şekilde droplara bakmadan boss'a kadar kestim. En son iki Weapon Breaker bir tane de Draki Box vardı. Bakalım şimdi bir şey aldık mı? Şöyle açıyorum. Açtım. Wow. iki Weapon Breaker, bir tane Shell, bir tane de Commander Badge almışız. Ben zaten girerken de dört tane Weapon Breaker alırız diye düşünüyordum. Tanesi iki nokta iki M oldu bunların. İyi para kanka. Şunu da ayırıyoruz. Artık bir sonraki bölümde, e, herhalde otuz tane olur Superior. Bir tane de içinde atsa güzel olur abi. Devam. Şimdi pazar kurdum S üçe girip otuz sekiz M para yapıyor. Şu ikisiyle birlikte kırk M'i çok rahat geçecek. kırk iki M paramız vardı. yirmi bir yirmi iki M paramız vardı nakit üstümüzde normalde ıvır zıvır satıp. yirmi M seneler öncesinden yaptığımız bir Boro farmından gelen payımız hala gelmedi. Onu ekledik. O para doğrudan geldi, haberiniz olsun. otuz sekiz M bunu eklenecek. Sonra bir J R yarın girebilirsem Judy bir alacağız bir tane. Sonra da bölüm bitireceğiz. Çok uzadı. Daha aslında M S'ler falan var. Her türlü alırız Judy biri ama, e, artık yoruldum ben. Bir J R ile bedavaya getirmek istiyorum. Devam. Bütün itemlerimiz satılmış. Şu an kemiksiz seksen üç M yüz yetmiş K paramız var abi. on tane de M S'miz var. Drake'e gireceğiz. Bu parayı doksan M yüz M yapmamız lazım ki bir tane daha artı bir Judy Belt alalım. Ondan sonra da bölümü bitiririz arkadaşlar. Fazla atmayalım. Devam edelim. Günlük Drake'lerimize gireceğim. üç tane var bildiğiniz gibi. O ara E V'de farm'a geldik. Yine trial attı bir tane. Derken buradan şöyle bir dönüş yapar mıyız? Kim bu?
Bakın şimdi size pro player gösteriyorum. Şu an ton atamıyorum, canım az ama Undi'yi silip ton atabiliyorum. Çünkü sekiz K canım vardı. üç bin yüz doksan canım varken sekiz K'nın yarısından az olduğu için ton atmama izin vermiyor. Ama Undi'yi sildiğim zaman üç bin canım neredeyse tamamı doluyken ton atabilirsiniz. Ek bilgidir. Hadi Draki'lere geçelim. Arkadaşlar zengin olduk. Şu an eksik olan paramızın hepsi çıktı. X-Raptor'u E V kardeşim attı. İlk defa X-Raptor aldım şu an server'a geldiğinden beri. Nereden baksam bir kafadan yirmi M var bu abimizin. Hayırlara vesile olsun inşallah diyoruz. Buraya koyuyoruz. Bu busu da parayla pazardan aldım. Ee, izleyeceğiniz videolar var. üç Haziran ve beş Haziran'da onların kapak fotoğrafı için. Devam. Draki'den bir şey alamadık. E V'ye devam ediyoruz. Bir tane daha trial aldık göğüslük. Seri bozulmasın. Bir X-Raptor'da atar inşallah diyelim. altı sayıyor. üç sayıyor. Gerçi Draki'ye gireceğiz. Hadi bakalım. Evet, üç tane Draki girdik ve üç tane Draki'den maalesef drop alamadık arkadaşlar. Şu an seksen M paramız var düz. Onun dışında bir tane X-Raptor düşürdük. iki tane de trial'imiz var. Bu ikisi sayesinde çok rahat bir G B'den fazla paramız var. Yani bu ne demek oluyor? Bir tane artı bir de alabiliriz. Ben bölümü burada sonlandırıyorum. Sonraki bölümde bir bu kadar daha para kasıp direkt artı iki Judy'yi koymayı düşünüyorum ben. Umarım başarırız. Ee, videoyu beğendiyseniz, keyif aldıysanız like atmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız da bir zahmet abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, her gün Twitch T V Bahadır Akman yayındayız. Bekliyorum. Discord ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.